Sökmüşken eksantri de gördük. Şurayı göster Süleyman. Nasıl aşınmış bak. Bak aşınık. Bunu da değiştireceğiz. Yeni olan bu. Bu sıfır. Kaldır uzaktan tut. Heh. Bunlar da yeni horozlarımız. Gel şimdi horozlarımızı takalım. Şimdi. Eskiler yukarıdan tutacağız Süleyman. Ha şöyle görüyoruz. Bu bir. Emrah.
Efendim.
Eksantri geçirsen şeye, yuvaya. Süleyman yukarıdan tut da iyice görünsün. Görünüyor değil mi?
Görünüyor usta.
Ha şimdi. İşte bakımlar bu yüzden önemli. Sibop ayarı. Zincir palet kırmıştı. Zincir seti sesi vardı. Sibop ayarı yaparken fark ettik yayların kırılmış olmasını. Yaylar da değişti. Bak güzelce değil mi? Oturtturduk yerine yayını. Orada bir tane yay olacak. Şurada bak. Hoppa. Şöyle Süleyman. Bakın. Şu ete, şu aşınıklığa bakın ne kadar aşınmış. Şuna bak.
Ya bu eksantrin cıvataları nerede? Ha? Eksantrin sonları.
Su var ya orada bir şey. Siyah. Hep su var. Şeyi sıfır diyorlar ya, sıfır mı?
Evet. Sonra bu yayları şöyle oturtacağız. Bunların da
10 kupayla 10 yıldız arasında.
güzelce oturduklarına emin olacağız. Şimdi Süleyman getir eksentri bakın. Şu kırık yaylar orada gene bak. Nasıl kırmış vatandaş şeyleri. Görüyor musun? İnşallah çalıştıracağız. Şimdi sibabı yamultmamıştır. Deneyeceğiz, bakacağız. Şimdi eksentri bakalım yaptı Emre Usta. Bunlar eski. Bu rahat da dönüyor mu Emre? Benim dişisinden
Nerede işte?
bir tornavida bakalım. Tornavida varsa orada.
Tamam, rahat dönüyor. Tamam. Tamam. Toplayalım bir sonra bakalım. Evet, sibop ayarını. Ver şimdi bana, ben sibop ayarını göstereyim Süleyman. Şimdi arkadaşlar eksantrik topladık. Böyle çekiyorsun değil mi Süleyman?
Hı, çekiyor çekiyor.
Eksantrik toplamış, topladık. Sibop ayarını yaptık. Size sibop ayarını tekrar göstereceğim. Şimdi Süleyman çevir senteye getirelim, bir gösterelim bakalım. Çevir, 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 çevir. Yavaş. Çok oldu. Geri geleceksin şimdi. Geri geleceksin, geri gel. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradaki bir nokta var şurada. Az daha geri Süleyman. Tamam. Bu nokta buraya geldiğinde sentede bu araba. Sentedeyken 8 ile 6. sıvı yapacaksınız. Evet. Bu şu anda yeni. 8 6. sıvı. Şuradan rahat. 8 6. sıvı. Sonra bu nokta 4'e böleceğiz şimdi. Bir daireyi 4'e böleceğiz. Çevir şimdi. Nokta parmağımın orada. Yürü, yürü, yürü. Tamam. Şimdi oraya geldi nokta. 7 4 7 4. Süleyman gel bunu tut. Bu biraz sıkı olmuş. Bunu düzelteyim. Sıktığımızda azıcık gevşetelim. Yine hala sıkı. Evet. 7 4. Tamam. Arkadaşlar bu 25 sentil. Ama Lada Niva'nın Rusların orijinal sentili bu. Tabi biz burasını bantladık. 25'tir bu. Siz 25 ayarlayın. Şimdi Süleyman. Burada bir nokta. Şurada varsayalım. Çevir. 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 Tamam. Şimdi de 1 ile 3'ü yapacağız. 1. Getir Süleyman, şimdi yapalım 1 ile 3'ü.
Evet. Bu da hazır. Bir miktar.
Şey mi? İstemiyor.
Evet.
Şimdi
Bir daha mı? Bir daha mı?
Samuray. Ha, samuray. İsteğinden çıktı ya samuray.
Evet, bir daha çekelim şimdi. Al takımı.
Neyse.
Şimdi arkadaşlar nokta buraya gelecek. Çevirelim. Çevirelim. Yavaş yavaş. Yavaş. Hoppa, nokta geldi. Şimdi 2 ile 5'e bitireceğiz sıvı ayarını. Ha, pardon, 2 tamam. Gel şimdi 5'te yapalım.
Bir de şey söyleyeceğim ya, bu hararet ya bu bayağı
Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar.
Nasıl?
Tamamdır.
Suyun derecesini ölçüyor ya.
Şimdi
ama o sıcakta
sivabar için açmıştık biz bu arabayı ama fark ettik ki sivabar yaparken sibopların yayları kırılmıştı.
İyi sıcak.
Yaylarını değiştirdik. Sökmüşken eksantrini de fark ettik. Eksantrikler aşınık. Eksantrik ve horozlarını değiştirdik. Yeniden sentesini yaptık. Sibop ayarını yaptık. Şimdi yağını suyunu koyup çalıştıracağız. Bugünkü videoda bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arama yapıyor.
Hoşça.